Merhaba arkadaşlar, ben Ruhi Hip Hop. Mutlak kaderde mutlak olmayan bazı rapçiler vardır. Türkiye'de farklı tarzlar deneyen her 5 rapçiden biri gelecek kaygısı yaşıyor. Ve bugün bu serimizin ilk konu olarak 6ix9ine'ın kariyerine bakacağız. Eğer Türkiye'de bir rapçi olsaydı nasıl olurdu? Bakalım, inceleyelim. Videoyu da beğenmeyi unutma.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Son dönemlerin parlayan yıldızı 6ix9ine bu gece Kötü Sürtük adında bir şarkı yayınladı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ya moruk, bunu ciddi ciddi dinliyor musunuz? Rap bu mu? Bizim zamanımızda böyle değildi. Eline silah alan adam olmuş. Moruk, LGBT'li rapçi de beklemiyordum. Güldük eğlendik. Gerçek şarkıyı gönder. New York'un Killa Hakan'ı gibi olmuş. <laughs> Beyler gelin Yunanlara kakalayalım. Nice Yunan artist. Bok gibi herif. Şarkıları da bok gibi. Bunu dinleyenin kendisine saygısı yoktur. Nokta. Beyler kötü yorum yapmayın, beğenmekten yoruldum. Bunu dinleyen maksimum 16 yaşındadır. Hayatımda ilk kez bir rapçiyi dövmek istiyorum. Sen mumble yapma lütfen. Masaka ve Killa Hakan yakında bunu vuracak. Mutlak Kader'de bazı kötü yorumlar vardı. Peki rapçilerle arası nasıldı? Hangi rapçilerle kavga etti? Bir onlara bakalım.
Şey var. Ya kendi sözlerini yazmak gerekli ya bence de. Yani ben okumam başkasının sözünü. Alıntı yaparım ama şöyle bir şey var. Bence herkesin kendi sözlerini yazması icap ediyor yani.
Son dönemlerde 6ix9ine'ın aniden yükselmesi bazı rapçilerin de hedefi haline gelmişti. 6ix9ine Sansar'ın bu açıklamasından sonra olay daha başka boyutlara geliyor.
Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yalan yanlış konuşma insanlara. Ben seni siktirim falan da değilim amına koyayım. Anladın? Lan ben sana ne saygısızlık yapmışım. Gel! Ben ya Bars be el alemin evinde lan. Ya niye buradan konuşuyorsunuz ki? O telefon numarası senin.
Günden güne 6ix9ine'ın dinleyici sayısının artması tamamen hayatını değiştirmişti. Sponsorlar, konser teklifleri, daha birçok şey. Asıl olay 6ix9ine'ın Kadıköy'de vermiş olduğu konserde başlıyor. Konser günü reşit olmayan bir kızla bir şeyler yaşadığı için büyük olaylar yaşadı kendisi. Bunları öğrenen Kadıköy rapçileri bayağı bir sinirlenmişti ve 6ix9ine'ın peşinden erdi. 6ix9ine'ın telefonuna gelen mesaj sayesinde 6ix9ine zaten çoktan o mekandan gitmişti.
Give me your address right now. Where you at? Where's your location?
Sizin korkaklığınız polis.
What's your address?
Sizin korkaklığınız polis. Sizin adamlığınız.
What's your address?
Bu dönemlerde iyi anlaştığı tek bir rapçi vardı, o da Khontkar'dı. Sanırım tarzları ve imajları birbirlerini çok iyi tamamlamıştı. Her zaman aynı yerde yemek yemişlerdi, aynı stüdyoda bulunmuşlardı. Ve en sonunda şarkı yapmışlardı. Bunun adı Gamo'ydu.
Çeteye bir bak, diz çök önüne tam.
Bu şarkı sayesinde Spotify'da aylardan beri bir numaradan inmedi. 6ix9ine bu şarkıda sevmediği rapçilere de diss atmıştı. Bunlardan biri de Masaka'ydı. Kendisine yazmış olduğu sözler şunlardı. Masaka Masaka, elinde musaka. 6ix9ine piyasada yokken gangsta rap Masaka'dan soruluyordu. Bu durum 6ix9ine'ın da canını sıkmıştı. O yüzden bu sözü ona yazmış. Peki ya Masaka'nın tepkisi ne oldu?
Lan götün oğlu. Herkes bir tane rapçiye saldırıyor. Şimdi isim de söylemeyeceğim kim olduğunu. Biliyorsunuz kim. Yok onu o yaptı, yok bu şey etti falan filan. Normal anlam veremedik zaten. Ama bu açıklamadan sonra sana harbi gıcık oldum ya.
Dedim derdin ne? Sen hiç burnundan akan kan ağzına girdi mi? Onun tadını hiç tattın mı sen? Sen hiç dazlak yumruğunu yedin mi? Ya da beyzbol sopasını kafasına yedin mi?
Sen? Sen hiç dazlak yumruğunu yedin mi? Ya da beyzbol sopasını kafasına yedin mi?
Mutlak olmayan kaderde mutlak olan bazı şeyler vardır. Bunlardan biri de beyzbol sopasıyla Killa Hakan'ın burnuna vurmasıdır. 6ix9ine tedavi oldu ve sonra da sağlık durumunun tabii ki de iyi olduğunu söyledi bizlere. Tabii bu süreçte Joker kesin bir tarih olmasa da yakın bir zaman sonra yeni bir diss yayınlayacağını da duyurdu. Ve bu yapacağı dissinde de 6ix9ine'e bir gönderme yapacağını da söyledi. Dostlarım, videonun sonuna geldim. Umarım hoşunuza gitmiştir çünkü ilk defa böyle bir şey denedim. Hani komik mi oldu yoksa hiç mi komik olmadı, bu konuda hiç fikrim yok. Yorumlarınıza bakacağım artık. Takip ederseniz çok sevinirim ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.